Alo.
Ege bak ayağına panduflarını giy dedim.
Ha. Ya anne bir git artık. Ya yeter ama ya.
Anneciğim şunları ayağına giy.
Lan bir.
Hadi çocuğum. Üzme beni.
Aa, video çekiyor.
Tamam durdurun çekin.
İstemiyorum, istemiyorum. Allah Allah ya.
Bir hasta ol da Ege.
Anne git.
Ben seni o zaman soracağım Ege.
Ya ya
Bağırma be! Durdurun kızım bunu.
ya ya bir daha çekemiyor.
Betona basıyor.
Ya.
Hadi şunları elleme oynuyorum.
Merhabalar, bugün deney yapacağız. Buradan Ege video açacak. Deney videolara oradan izleyecek, yapacak.
Kusura bakmayın biraz ses.
Ama çok çok malzememiz, malzememiz yok. O yüzden
Çok malzemesiz deney videoları.
ev malzemeleriyle desene. Aa, tuz.
Yapalım mı?
Ne? Tuz ve su.
Gel.
Hayır. Pijama tozuymuş. Seni kahretmeye.
Tuz tuz.
Hayır, pijama tozu.
Ya tuz.
Bak şimdi göreceksin. Adam pijama tozu koyuyor sonra da. Bana pijama tozu. Aha. Ne? Bak. Bak bak. Ne ki?
Tuz şeker.
Ben tuzlu şeker hadi. Evet arkadaşlar, tuzlu şekerle bir şey yapacağız. Bilmem neler. Ama gerçek olmayabilir yani. Kes, kesin diye bir şey yok.
Yani. Gel. Dur dur.
Ben bunu alayım.
Ya öldürür müsün dur.
Ha. İkimiz aynı anda yapmayalım. Ben bunları mı yapsam?
Ya ikimiz yapacağız. İkimiz aynı yapacağız. Salak.
Ya.
Gel. Tuz ve şeker gel.
Hepsini sen mi dökeceksin malzemeleri?
Oy.
Ha, tamam.
Tuzu ben, şekeri sen.
Suyu?
Tuz tuz.
Ha, tamam.
Tuz, tuz ve şeker diyor.
Deli deli oldum.
Ya o anladın ama.
Ölmüş limanda.
Yeter.
Deli deli oldum.
Abicim durar mısın? Yemin ederim ki dur.
Şu an delirdim. Şu artık ne varsa. Evet, şu an tuz aldık. <laughs> Yedi. Ne?
Güzel.
Tuz mu? Ver, ben götüreyim.
Ah, şeker bu.
Evet, Ege tuzu denedi. Tuzumuz.
<laughs> Evet, çirkin kokuyor değil mi? Şeker mi o?
Bilmiyorum.
Tat. <laughs>
Bakacağım. Ama açılmıyor. Evet, bu şeker.
Evet, bu şekermiş. Evet, evet bana da bakmalıyım.
Ah, tek tek oldu.
<laughs> Neyse bak ilahiyle dalga geçiyorum. Bilerek yapmıyorum ama. Evet, kapaklarını açıyoruz.
Annemi çakmak.
<laughs> Çakmak mı?
Ya yok be, yapmayacağız. Bu şeker değil mi?
Evet, kaşık alalım.
A, ve küçük biraz ama ben atıyorum.
Bu ne? Şeker mi?
Şeker bu.
Tamam. Aman be tüfek biraz daha at.
Tutarsak olur.
Heh, aman. Yani bu iyi. Heh, tamam. Şimdi yap.
Tamam. Al.
Aa, ne yapıyor?
Al. Dur biraz daha. Üç parça tak. Tamam yeter. Tamam kat. Yeter.
<laughs> Suyun yarısını sen, yarısını ben. Ne?
Ay!
Ne? Sıcak mı?
Lütfen.
Sağ olsun. Arkadaşlar kar olacakmış ama biz çok pek inanmıyoruz. Ay! Karmış yani.
At.
He, kar.
Ay.
Tamam anladım.
Dur dur dur. Hadi. Biraz daha dökelim. Dökelim bunları alalım.
Uy! Çok çirkin. Ne yapıyoruz biz ya?
Bilmiyorum. Sen söyle. Ne yapıyorsun?
Iy, bok gibi kokuyor. Iy, bir koksana.
<laughs>
<laughs> Karıştır bir. Ya olmadı bu kar ama. Kar mı bu şimdi?
Ananı kar.
<laughs> Bunu buzluğa atarsak ne olur?
<laughs> Kar.
Suyu...
Ananı avradını kar oldu.
Bak ben bir şey buldum.
Kar oldu hakikaten ama.
Kalk bir içine bir şey buldum. Suyunu dökeceğiz. Karla oynayacağız bak şimdi.
Dur.
Kaşığı alsana. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Tamam tamam dur. Dur dur.
Heh, tamam.
Ananı avradını hakikaten olmuş.
Evet arkadaşlar oldu biraz.
Ya öyle.
Ama o da o da biraz ama.
Oldu.
Bak.
Oldu lan. Oha! Ananı sikeyim.
Oha lan! Hamur yaptık.
<laughs> Ne?
Arkadaşlar yaptık. Baba kar yaptık.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Ne? Video çekiyoruz.
Bir tane çağır gel buraya.
Batırmadık ki.
Ananı buraya çağır gel.
Gidiyor. Kapat videoyu.